Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Parol 120 mg oral süspansiyon nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Parol süspansiyon şeklinde her bir ölçeğinde 120 mg parasetamol içeren ağrı kesici ve ateş düşürücü olarak etki gösteren bir ilaçtır. Parol 150 ml'lik şişelerde sunulmaktadır. Parol çocuklarda hafif ve orta şiddetli ağrılar ve ateşin semptomatik tedavisinde kullanılır. Parol oral süspansiyonu kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise parolu şu durumlarda kullanmayınız. Eğer parasetamol veya ilacın içeriğindeki diğer maddelere aşırı duyarlılık varsa, şiddetli karaciğer veya böbrek yetmezliği varsa parolu şu durumlarda dikkatli kullanınız. Kansızlık varsa, akciğer hastalığı varsa, karaciğer veya böbrek işlevlerinde bozukluk varsa, parasetamol içeren başka ilaç kullanılıyorsa, çocuğunuzun vücut ağırlığı 4 kilogramdan az ise ya da erken doğmuş ise, siz ya da çocuğunuzda bazı şekerlere karşı dayanıksızlık olduğu söylenmiş ise, merkezi sinir sisteminin çalışmasını yavaşlatan bazı ilaçlar ve epilepsi tedavisinde kullanılan ilaçlar kullanılıyorsa, sarı kantaron içerikli ilaçlar kullanıyorsanız, yüksek kolesterol tedavisinde kullanılan kolestiramin içerikli ilaçlar kullanıyorsanız, karaciğer enzimlerinde yükselme ve gelip geçici sarılıklı karakterize bir hastalık olan Gilbert sendromunuz varsa, deride kızarıklık, döküntü veya bir deri reaksiyonu görüldüğü takdirde 3 ila 5 gün içinde yeni semptomların oluşması ya da ağrının veya ateşin azalmaması halinde çocuğunuzda parasetamol kullanmaya son verip doktora danışınız. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Parol oral süspansiyonun olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi parolun içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Çok yaygın görülen yan etkileri karaciğer enzimlerinin üst sınırının üstünde, yaygın görülen yan etkileri enfeksiyon, baş ağrısı, baş dönmesi, uyuklama, uyuşma, üst solunum yolu enfeksiyonu, bulantı, ishal, hazımsızlık, sindirim bozukluğu, gaza bağlı mide bağırsakta şişkinlik, karın ağrısı, kabızlık, kusma, yüz ödemi. Yaygın olmayan yan etkileri denge bozukluğu, mide ve bağırsakta kanamalar, periferik ödem. Seyrek görülen yan etkileri deri döküntüsü, kurdeşen, yaygın akıntılı döküntüler, el yüz ayakta dantele benzer kızarıklık, alerjik ödem, yüz dilde ve boğazda şişkinlik, ciltte lekeler. Çok seyrek görülen yan etkileri akuyar sayısının azalması, kan pulcuğu sayısında azalma, ateş, kronik yorgunluk, anaflaktik şok, alerjik testinin pozitif çıkması, karaciğer işlevlerinde bozukluk. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Parol oral süspansiyon nasıl kullanılır? Doktorunuz tarafından önerilen dozdan fazla kullanmayınız. Belirtileri düzeltmek için ihtiyaç duyduğunuz en düşük doz ve en kısa süreyle kullanınız. Parolü 4 saatten birden daha çok sık aralıklarla kullanmayınız. Her bir 5 milim ölçek 120 mg parasetamol içerir. 6 saatte her dozda vücut ağırlığına göre kilogram başına 10 ile 15 mg olacak şekilde kullanınız. Eğer çocuğunuz 30 kilogramın üzerinde ise her dozda en çok 500 mg olacak şekilde kullanınız. Bir gün içerisinde vücut ağırlığına göre kilogram başına toplam 60 mg'dan fazla kullanmayınız. Eğer çocuğunuz 30 kilogramın üzerinde ise günlük toplam 2 gramı geçmeyiniz. Doktorunuza danışmadan 3 günden uzun süreyle kullanmayınız. Eğer çocuğunuz 3 aydan küçükse ve ateşi 24 saatten uzun sürerse doktorunuza danışınız. Doktorunuzun ateşin ciddi bir enfeksiyon kaynaklı olup olmadığına değerlendirilmesi gerekmektedir.
Uygulama yolu ve metodu ise ağızdan alınır. Parolun koyu kıvamı ilacın kaşıktan dökülmesini önler ve daha kolay uygulanmasını sağlar. Her kullanmadan önce şişeyi kuvvetlice çalkalayınız. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı 2. ayda aşı sonrası ateş görülen bebeklerde 2,5 milim yani yarım ölçek verilir. Yaşlılarda kullanımı 6 yaş ve üzeri kullanımı önerilmemektedir. Parolun saklanması. Parolu çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 25 derecenin altında oda sıcaklığında saklayınız. Buzdolabında saklamayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.